Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün New World'de ortalama bir set ne kadara basılır? Basmak mı mantıklı, almak mı mantıklı? Basarken altı yüz gelme şansı nasıl, bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce New World'ün tüm bölümlerini izlemek isterseniz açıklama kısmındaki yüz yetmiş bölümlük oynatma listesinden bu seriye ulaşabilirsiniz. Discord kanalımıza katılmak için de gerekli link aşağıda. Geldikten sonra New World permini alırsanız New World odaları açacaktır. Benle ilgili tüm linkler de açıklama kısmında mevcut. Şimdi gelin, neden set bastım? Neden böyle video yapıyoruz? Fırsatları nasıl yakalayacağız? Almak mı daha mantıklı, basmak mı? Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Mutasyon Tempest'e geldi. Bildiğiniz üzere ben Tempest dönmedim. Ee, döndüğünüz zaman size şu tarz bir kıyafet veriyor. Onu da göstereyim bu arada. Şunlardan veriyor. Refreshing Evasion, Corrupted Ward. Bunun Heavy S T R'sini veriyor. Medium Dex'ini veriyor. Light Int ve Light Focus'unu veriyor. Şimdi hepsini veriyor ama ben Medium Dex oynamak istemiyorum. O yüzden gittim kendime set bastım ve aldım. Peki neler bastım? Niye böyle bir şey yaptım? Nasıl oynuyorum? Şimdi şunları çıkartalım hemen. Size oynadığım şekli göstereceğim. Galiba şu mu takılı? Şöyle. Benim silahlarım şöyleydi moruklar. Gördüğünüz bu Corrupted Rabbit'i Named olarak aldım. Bunun yerine Skewer istemiyorsanız Shard Memory'yi önerebilirim. Kendisi de size hemen şöyle gösterelim. Gelirse tabii ki New World Database. üç K'ya buyu var, yirmi dört K'ya seli var. Bu Spear'ı öneriyorum. Onu da size göstereyim. Corrupted Bane, Rogue, Refreshing Move. Çok güzel bir Spear bence. Refreshing Move sayesinde seri seri Rend, seri seri Skewer ve seri seri Blended Sweep atabiliriz. Corrupted Bane'i var, Rogue'si var. Güzel gidiyor. Her şeyden atma ihtimali var. Yani başta Ruffle Monster'lardan atıyor tabii ki bunu. Ben bundan bulamadım. Bunu kullanıyorum. Bunun yerine şu da olur. Onu da göstereyim. Aklınızda takılacakken Bigus da var bende. Fakat Bigus Kin Speed veriyor diye ben Refreshing Ward yapayım dedim. Dedim ki ben Spear oynayacağım. İşte Spear'ın yanına altı yüz yirmi beş olan başka bir şey taktım. Tamam, idarelik. Gittim şu Sword'umu taktım. Grid Sword'u. Genesis'in altı yüz yirmi beş o. Daha sonra dedim ki bana zırh lazım dedim. Ben bu zırhları basayım dedim. Neden basayım dedim. Çünkü mutasyonun geldiği hafta mutasyonluk mesela Corrupted geliyor. Corrupted Ward'ların fiyatı uçar. Corrupted Bane'lerin fiyatı uçar. Ben geldim buraya Corrupted Ward yazdım, tamam mı? Daha sonra beş yüz doksanı seçtim. beş yüz doksan üstü basılıyor çünkü. Sadece Dex istiyorum veya S T R istiyorum dedim. Kaldırdım. Bir baktım medium'lara gelelim mesela. üç K'dan başlayıp yedi K'ya kadar gidiyor. Mesela ne kadar? Star'da enerjisi var. Kullanmam. Kullanmam. Blight'ı var. Kullanmam. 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 Çöp. Çöp.
Çöp Resilient'ı var. Baktım beş K'ya kadar gidiyor. Adam akıllı bir şey bulamadık. Bak hala gidiyorum. Kötü. Yani silah perk'ü mesela ne var? Rapid Shot var. Hani şöyle güzel bir perk var mı? Yok. Görebildiğim yok. Hani Skewer lazım, Perforate lazım, Blinding Sweep lazım. Ee, şey lazım. Ad nedir? Maelstrom lazım Weaken uygulayan. Ha, Kinton da var. on K'dan başlıyor. Adam da tek tek denemiş. Basamamış koymuş. Gördüğünüz üzere adam akıllı bir tane zırh yok. E ne yapacağız bu durumda? Gidip basacağız. Şöyle bir şey göğüslük bastım. Şimdi bunu nasıl bastım? Ne kadar harcadım? Ona da gelelim. Şimdi eğer ki oyunda trophy basmak istiyorsanız, pardon item basmak istiyorsanız tropileriniz, kıyafetleriniz, trophy dediğim şu. Nerede o? Şunlar mesela. Şunlardan olması gerekiyor bildiğiniz üzere. Onun yanında kıyafetleriniz benim burada. Armor kıyafetlerim ve armor, e, küpem. Ekstra Morning Dale neredeydi? Şu tarz bir yemeğiniz on beş gear score arttıran ve şuradaki gear score lazım. Armor beş gear score'da bu arttırıyor. beş yüz doksan beş altı yüz bu şekilde basabilirsiniz. Gelelim buna. Bu tek de altı yüz geldi, biraz şanslı. Ben bunu Golden Scarab'la bastım. Corrupted Ward ve Blinding Sweep seçtim. Gördüğünüz üzere pazarda Blinding Sweep yoktu. Bunu bir bastım. Tamam, saçma Legendary geldi. Refresh Ward çok olmasa da olur ama iyi ki var. Yani gel Legendary gibi gözüküyor. Mecbur benim, e, bazen Legendary kullanmam gerekiyor. İnsanlar geliyor işte diyor sen niye mor item kullanıyorsun? Hatta şu yeşil çantamı görüp şey yapanlar bile var. Normalde bu çanta bak şundan bile aynı özellikte neredeyse. Kaç ağırlık veriyor? üç yüz elli veriyor. Neredeyse şuna da eşdeğer yani şunun ekstrası olmasa. Ben gene seviyorum. Çok harcamıyorum. Bunun yerine gidiyorum işte başka şeylere yatırım yapıyorum. Ama insanlar diyor ki ya bunu işte pembe yapar. Birazcık bizim insanımızda görünüşe şeye önem veriyor. İçine değil dışına önem veren şeylerden. O yüzden belki de. Neyse gelelim. Sonra bu çıktı. Tamam Legendary. Güzel dedim. Ne kadar bastıma geleceğiz. Ee, daha sonra pazardan şunlara baktım. Böyle bir şey buldum. Corrupted Ward var. Refresh Ward var. Empower Breaker. Empower Breaker Corrupted'da çok kullanamıyoruz. Bu şu perk demek. Kalkanı var. Adamın kalkana vurdukça yüzde dört Empower kazanıyoruz. beş kere stackleniyor. Şimdi bir tane o tabancalı abi var yani şu kalkan tutuyor, tabanca sıkıyor. Onun harici bunu aktif kullanamıyorum. Bunu da pazardan bir K'ya buldum. Adam, e, Corrupted Ward'u koymuş. Tamam buna. Basmış altı yüz gelmiş bir K'ya koymuş. Aldım direkt çektim altı yüz yirmi beşe bastım. Daha sonra şöyle bir ayakkabı buldum. Refreshing Evasion Corrupted Ward. Bunu da yanlışım yoksa iki K'ya falan aldım. Ya bunları niye anlatıyorum diyorsan bunları hani basmanın maliyeti oraya geleceğim birazdan. Yaklaşık beş altı K. Adamlar direkt bunu çıkartıyor. İtemi basamadığı için sinirlenip ucuza koyuyor. Sizin de eğer ki ucuza set dizmek istiyorsan bunları kovalayabilirsin. Tamam, birazdan bakacağız neler var. Daha sonra ben dedim ki e, şunu basacağım dedim.
Böyle pantolon bastım. Bunu da Golden Scarab'la bastım. Perfect ve Corrupted Orb. Ben Spear main oynayacağım dedim. Spear'le on bir binlere kadar çıkıyor hasar yani. Güzel vuruyor. Şu Spear'lerdeki Rogue'm yok. Kinden Power'ım yok. Enchanted'ım yok vesaire. Bu kadar hasar vururken Rune Glass'ımız bile yok. Kim bilir hani böyle şeyleri yaptığım zaman kaç vuracağım. Tabii ki de trophy'ler full bu arada, onu söyleyeyim. Daha sonra bunu da bastım, dedim ki ya dedim ben Spear'ın bir perk'ünü buradan alıyorum. Spear'ın ikinci perk'ünü buradan alıyorum. Spear'ın üçüncü perk'ünü buradan alıyorum. İkinci silahım daha benim belli değil dedim. Ben dedim ilk silahımın üzerine oynayacağım. Ben Spear main oynayacağım dedim. Spear ve Great Axe'de birisini havada kapıyorlar M onda. Çünkü Weaken uyguladığı için mob mesela on bin vuruyor ya. beş bine falan düşüyor hasar. E, seni havada karada kaparlar. Mesela gelin şu serverda M on gireceğiz. Ben deyin Great Axe Spear oynayacağım. Bizim her zamanki mutasyonda bir kişilik hani on ayar var. Adam atarız, seni alırız gerekirse. Yani o kadar Spear ve Great Axe hani şu ara şu dönemde önemli, onu söyleyeyim. Ben de oynuyorum sırf bu mutasyonlara falan girmek için. Çünkü havada karada kapıyorlar. Bak üstüne de Skewer'ın yazıyor. yüzde kırk dört hedefe yüzde kırk dört weaken verir. Yani on bin vuruyorsa dört bin dört yüz artık vurmayacak. Yani beş bin altı yüz vuracak. Senin tek yemeni önlüyor. Şu yedi bin iki yüz can var ya, onun sayesinde ben hayatta kalıyorum Skewer'lar sayesinde. Neyse sonra ben dedim ki bunları bastım dedim hocam dedim. üç tane perk'üm var eyvallah. Ben dedim kafalı düz atacağım dedim. Düz attım, şansa mıdır? İstesem gelmez Skewer perk'ü geldi buna da. Bu da benim Spear'da birazcık e, Shard Bombar'ı oynama fırsatını doğurdu. Buradan Skewer'ı alıp daha sonra bir tane Great Axe koyacağım. Şimdi bu gördüklerinizi bastık. Peki bunları basarken ben ne harcadım? Ne kadar bize mal oldu falan. Şöyle hesap makinesi açıyorum. Şunu da diyeyim. E, bunu ben hesaplayacağım. Ayrı hesaba katacağız tabi. Bunu ben bir K'ya aldım dedim de. Bunu basan adam en kötü ihtimalle bak Legendary kaynakları bile koymuş olsa şöyle bakalım. Ee, bu ne olarak geçiyor? Eşit mix. Aynen eşit. Şuna en kötü bir K'ya bu adam bunu satıyordu hocam. Bunu satarken bir dakika, nerede o Robes? Timeless şartlar üzerinden bakalım. Şu mu? Bu arada yok, bu değil. Ee, Shedwalker değil. Hah şu. İşte işte aynen. Adam buna basarken bile hocam dört yüz, sekiz yüz, dokuz yüz K, dokuz yüz gold falan harcıyor. Bak dokuz yüz harcıyorsun. Paternle beraber ve sen bir K'ya satıyorsun. Adam yüz gold ne kar var? Yani düşün. Şimdi böyle gözüktüğüne bakmayın. Kıyafetler yemek üstümde değil. Adam dokuz yüz gold'a basıyor. Bunu bir K'ya satıyor mesela. yüz gold kar. Ya kar bile değildir belki. Neyse. Böyle fırsatları değerlendirmek lazım. Birazdan pazara da bakacağız. Ayakkabı için de aynısı geçer. Adam gene bir K'ya basmıştır. iki K'ya satıyor. Buna eyvallah. Bu mantıklı. Bir K kar etmiş. Ama herkes almaz. Yani ben aldım da bu fiyata Legendary olsa belki pazardan bakacağız. Onu çekeceğiz.
Şimdi hesaplarken şöyle hesaplayacağız. Not defterini bir açacağım, tamam mı? İki tane scarab kullandım. Şu an güncel scarab'ın fiyatı bir buçuk K'dan bir nokta üç K falan da en son, tamam mı? iki, iki nokta altı K. Ben bunları basarken e, yirmi beş yirmi beş elli tane Rogue Leather harcadım. Tamam mı? Şuradan bakayım. Rogue Leather fiyatına. Rogue Leather Bread Scraps. Ya genellikle Dex bastım diye hatırlıyorum. doksan goldmuş. Kaç tane bastık? yirmi beş yirmi beş yirmi beş elli çarpı doksan. dört buçuk K'da şey harcamışız. Scraps diyeceğim. Şöyle, hatta Dex diyelim ya. Dex Craft mod diyelim. Kaç kaymış? dört bin beş yüz mü? Bakayım dört bin beş yüz. dört nokta beş K diyorum ya düz. Tamam, bunun yanında geriye kalan da Timeless'lar falan. Timeless'ların fiyatına bakalım. Şu an bu hesapladığım donlukla göğüslüğün hesap kitabı. Kafalığa da bu arada bakacağım. iki yüz yirmi dört. iki yüz yirmi dört bir tanesi. Tamam mı? Dur, iki yüz yirmi dört artı kafalığa da bir ekleme yapacağız. Ee, şuradan pantolon ne kadarmış? yüz yetmiş beş. iki yüz de altı yüz de artı altı yüz dedik düz. sekiz yüz yirmi dört. Medium şey ne kadar? Ona bakalım. Medium'u da yetmiş dört. Bundan da üç tane kullandık. iki yüz elli diyelim. Yani bin. Timeless'lar dedim. Timeless eşittir bir K. Tamam, şurada dört buçuk diye on tane alsak beş buçuk olacak burası. Kafalıkla beraber. Kafalığı skarapsız bastım. Onu söyleyeyim. Başka ne giderimiz var? Phoenix'ler falan, Legendary'ler var. Onlara şimdi gidip bakacağım. Bunun harici bunlar ana kaynaklı. Yani iki tane scarab, iki perk getirmemi sağlıyor. Dex Craft mod Dex basmamı sağlıyor. Timeless da burada şurada gördüğünüz Timeless şeyini açıyor. Şurada gözükmesini sağlıyor. Ekstra şeylerini falan basıyoruz ya. Buradan e, bastığım nerede? Bunu mu bastıydık biz ya? Yok. Şu muydu? Yok, bu da light. Şu muydu? Değil. Abi hangisi o ya? Ha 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 şu. Değil mi? Aynen. Bir dakika. Light mısın sen? Light. Bana medium lazım hocam. Ha şu. Ne kadar legendary kaynak gitmiş. Bunları tanesini yüz gold'dan hesaplıyorum ben genelde. üç buçuk K buraya gitmiş, tamam mı? üç bin beş yüz artı. Ee, daha sonra biz basmadık. Pantolon ne bastık? Pantolon şu muydu? Medium bu. Bana bunun light'ını bul hoca. Heh. on altı, on sekiz de buraya gitti. bin sekiz yüz. Kafalık nerede? Kafalığa ne kadar harcamışız? Kafalığa aşağıdan bakacağız. Timeless yokmuş.
Eğer ki herhangi bir basma işlemimiz olursa gene onu da yardımcı olurum. Yayındayken falan beni yakalarsanız. Şöyle bir inelim. Bulalım. Şu muydu bir dakika? Nerede o? Heh, şu. Buna da ne kadar malzeme gitmiş? on bir, on yedi, on sekiz artı bin sekiz yüz. yedi bin yüz de buraya gitmiş. Legendary'ler diyeceğim. yedi bin yüz. yedi nokta bir K. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir de bunların yanında craft mod diyeceksin. Corrupted Bane zaten çok bir pahalı bir şey değil. Chunk of Batalius bak bir nokta elli. Pardon, Corrupted Port'muş. Chunk of neydi ya? Batrak mıydı? Bir saniye, Batalius. Ha, Shard of. Shard of Batalius. sıfır yetmiş bir. Spear perklerine bakalım. Ee, Star Metal Spear galiba, değil mi? Javelin diyor. Geç bunu, dur. Spear bulmamız lazım. Bazı Spear para ediyordu bu arada, o Spear perklüsü falan. Research Charm, Void ha. Şimdi Reinforced ne veriyor? Bu muydu bizimkisi? Yok. Bu. Pardon, Rapier o. Rapier, Rapier ha. Bu da Rapier. Abi Spear. Heh, şuradan itibaren başlıyor. Steel Spear. Gördüğünüz üzere bundan bir tane bastım, on sekiz goldmuş. Bir şey değil. Daha sonra Star Metal ne veriyor? Javelin geç. Javelin kullanmıyoruz. P P'lik Javelin. Orichalcum mesela Leeching Cyclone şu an dokuz yüz seksen dokuz gold olmuş. Bu P P'lik bu arada, onu söyleyeyim. Ya P V'de kullanan da var. Yalan yok. Buff yedi. Speedruncılar falan, Venedik vesaire olsun kullanıyor da. Ben alışamadım. Perpetuate kullanıyorum ben. seksen goldmuş bu. Bu yüzde on fortify veriyor. Blending Sweep kanama veriyor. Daha sonra neredeki? Reinforced Steel'de miydik? Yok, bir altı. Ee, Skewer'da dört yüz doksandan gidiyor. Ortalama bir beş yüz falan da craft mod diyebiliriz. Craft mod beş yüz gold diyebiliriz buna. Bu kadar giderim olmuş. Şimdi ben eğer ki şeyde yapsaydım bu arada, onu size söyleyeyim. Buranın maliyeti bize şu anki setten, e, beş bin beş yüz, dur şöyle sil. iki bin altı yüz artı beş bin beş yüz artı bin artı yedi bin yüz artı beş yüz. on altı bin yedi yüze yani on yedi K'ya ben üç tane item basmışım. Tamam mı? Ortalama beş buçuk falan denebilir. Tamam, beş buçuk K'ya item basmışız. Bir Legendary geldi. Birini istemeden Skewer getirdik. Birini de işte perklerle falan getirdik. Fakat beş yüz doksan şöyle S T R bakacağım sadece. Tamam mı? Word diyelim. Corrupted Word. Bakalım pazarda bu aralıklarımızdan var mı? Ne kadar? Bir ona bakalım. Medium göğüslük yoktu. Bakmıştık hatırlıyorsanız. Light kafalık bakacağız mesela. Ne diyor?
E, Refreshing Mitigable var. Geç. Aha bak mesela Skewer'lısı beş K. Ben bunu ne kadara mal ettiğim düşüneyim bir. Ben bunu iki K'ya falan bastım kanka. Hatta ne iki K'sı? bir K'ya bin yüz falan. Tek perk'le bin yüze falan bastık biz bunu. Adam basmış ikili beş K'ya satıyor. Satılır. Yalan yok yani, basamasam tropim, kıyafetim vesaire olmasaydı ben bunu alırdım. Yalan yok. Daha sonra bu ne var? Reckless Freedom var on iki K. Ve bir tane Legendary getirmiş. Bak şöyle bir hata var. Bunu da buradan söyleyeyim. Üstte trap var. E, refreshing okey. Ward okey ama o trap ne alta yarayacak? Masked perk'ü. E, bu yirmi K'dan gitmeyeceğini düşünüyorum. Yani Masked perk'ünü ne bileyim Masked'çılar zaten M ona alınmıyor bildiğiniz üzere Bow'la Masked'lar. Bu direkt çöp benim gözümde. Daha sonra kolluğa baktığımızda bir sürü Resilient'lı Corrupted Ward'lu görüyoruz. Tek tek basmışlar. Yine bir yedi K'ya şöyle bir şey var. Freedom'u kullanılabilir. Daha sonra Maelstrom bak bu güzelmiş. sekiz K ama bu da. Sonra aa. Yani görünürde gene şöyle adam akıllı bir şey yok. Bir K'ya bunları alabilirsin. Buta bakalım. üç yüz gold'a bunu koymuşlar. Ha şimdi benim board'la ben skill perk istemiyorum diyorsan şunu al git. Tertemiz. üç yüze dizersin. Geç geç Emperor Fireball. bir K'ya bak mesela benimki de buradaydı. bir buçuk iki K'ydı. Refreshing Evasion'ını kaptıydım. Bak mesela gene iki K. Alabilirsiniz bunu. Satılır mı bilmiyorum tabii. Freedom'lusu olabilir gene. iki buçuktan falan gibi. Flame Condition bak bu da iyi gene. Flame'li Corrupted'lı dungeon'lar için iyi fakat elementali az, fizikseli yüksek. Freedom'lusu güzel. üç buçuğa koymuş. Kim Kick geç. Çok da bunda iki K'ya alınacak şeyler var. Ben bu ikisini de kendim bassaydım eğer, tamam mı? Maliyetim benim ortalama bir üç K'ya kadar artacaktı. Yani on yedi idi yirmi K'yı bulur. Golden Scarab'la bastık yirmi beşe çıkardı tabii ki bu rakam. Ama içine koyacak perk'ü bulamadım. Pazarda bu şekil. Ya mesela şu Refreshing Evasion bu arada alıp dört K'ya bile koysa satılır. Yani Refreshing Evasion lazım. Daha sonra buralarda ne var bakalım. Leeching Cyclone mesela bak bu çok ucuz. Bunu direkt alırlar. Leeching Cyclone perk'ü zaten bayağı pahalı, bir K'lık. Bir de bunu getirmiş adam. Bu altı K'dan daha fazla etmesi gerekiyor. Cyclone bu arada buff yediği için bu kadar oynanıyor. Öneriyorum da. Kendim beceremiyorum. O yüzden pek kullanmıyorum. Bu çok güzelmiş mesela bak bu kırk K koymuş. Bu edebilir. Yani Skewer'ı buradan var. Eder etmez biraz da size bırakıyorum. Çok orayı yönlendirmek istemem. Sonra size zıt düşmek istemem. Ward'u var. Eyvallah. Skewer var ve Refreshing'i var. Güzel gibi geldi. üçte üç gibi geldi. Tabi Skewer'ı silahtan alırsam biraz boşa çıkar. Ama adam güzel getirmiş. Onun harcı yok. Bu şekilde bir tane set yaptık. Bunu kullanırım ben şimdi. Baya baya kullanırım hatta. Şu Legendary, şu Legendary, işte şunlar. Perforate'imi buradan alıyorum. İşte Skewer'ımı buradan alıyorum. Blinding Sweep'imi buradan alıyorum. Vesaire vesaire. Refreshing Evasion'ım var. Buradan da birazcık Refreshing Ward'um var. Buradan da geliyor. E, silahtan da şimdi Skewer var.
İdare ediyor işte. Skewer'ı çıkarttığım zaman sadece şuradan kullanacağım. Bu tarz bir set. Ya on yediye geldi. Şöyle bir şey diyeyim. Eğer ki Corrupted haftası olmadığında bunları daha ucuza satın alabilirsiniz. Yani adam basıyor mesela. O hafta Corrupted değil. İtemin değeri yirmi K. Fakat onu on K'ya kadar koyabiliyor. Çünkü pazarda olmuyor. Ve ben şöyle diyeyim, buna gitti diyorum da bunda aslında benim hiç param gitmedi. Şöyle söyleyeyim. Tüm times'lar gördüğünüz üzere mutasyon vesaire girdim. Normal girdim. Birazcık e, times topladım. Daha sonra aha bak mesela iki tane Rogue Leader atmış. Günde on tane atsa tamam mı? beş günde zaten iki tane item basacak şeye gidiyoruz. Gene buradan S T R, Softwood'ları çeviririz. Buradan Cons'lu craft modum var tank seti için. Vesaire times'lar. Bugün gittim mesela bir tane Golden Scarab düştü. Yine bu set bana bedavaya geldi. Ama tabii ki kendim giymek için bastım. Satmak için e, basmanızı çok önerir miyim bilmiyorum. Server'dan server'a değişir. Bunda da gene size vermek istemem. Mesela ben bastıklarımdan şöyle göstermek istiyorum. Şunları falan bastık mesela. doksan seksen K'lık itemler çıktı ama bir haftadır boş boş duruyor. Bir ara, bu ara biraz itemler zor gidiyor. Ve unutmadan illa set basacaksınız diye bir şey yok. Hani alacaksınız diye de bir şey yok. Gelip mesela New World Database'den gene ben bakıyorum, Corrupted World'a tıkladığın zaman burada bize şeylerimizi gösteriyor. Hani Corrupted World ne var? Şunları Tempest'ten atıyor, gösterdim demin tank seti. Bu Medium Dex attı. Yani Medium ben oynamayı sevmiyorum. Ben biraz light'cıyım. Light Int e, set atıyor. Light Focus set atıyor. İçeriden Sagacious atıyordu. Şu tarz bir pantolon var mesela, bu şeyden düşüyor. Nereydi onun adı? Brimstone'dan düşüyor. Şu tarz bir kafalık var yine. Bir yerden atıyordu. Şunlar falan var. Buradan da yine gidip Free'lerden işte Isabella'nın şeyleri olsun, şunlar olsun. Dynasty'den mesela şey atıyor. Empress Soul diye bir itemler atıyor. Light Focus'tu mesela. Bunu da Depths son boss'tan atıyor. Heavy, Cons'lu, Corrupted World fiziksel ve Refreshing'li. Daha sonra Ennead orta kısımdan adı neydi o? General Krasus'tan şöyle bir kıyafet atıyor. Corrupted World, Star Energy, Refreshing World. Bunları toplayabilirsiniz. Tabii ki Dungeon Dungeon ben de bu itemleri size özetini çıkaracağım. Ama illaki alacağım işte basacağım diye şey yapmayın. Ucuza mesela şu tarz gördünüz mü kapın. Bunlar için falan diyorum. bir K'lık set ise biz üç yüz gold'u gösterdiğim ayakkabı ya da iki K'ya bu mesela. Ama tabii ki basmanın tadı da ayrı oluyor. Mesela basıyorsan altı yüz çıkıyor. Yani çok kullanmadan bir perk gelse bile legendary legendary diyorsun. Benden bu kadar yani bir set basma maliyet yirmi K diyebiliriz. Fakat bu da hani almak mı daha mantıklı, basmak mı size kalmış. Biraz da işin hani şey tarafındaysanız, <laughs> kumar tarafındaysanız basmak bir tık daha böyle size tatlı gelebilir. Dungeon Named setleri vesaire bedavaya gelebilecek setler, mantıklı setlerin de ayrı videosunu yapacağım. Diğer New World videolarımızı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılanları da yoruma yazabilirsiniz. Oradan yardımcı olurum. Benimle ilgili tüm linklere de açıklamada ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın kankiler. Görüşürüz.